Bugün gazetesinden Adem Yavuz Arslan'ın İçeride paramparça dışarıda yapayalnız başlığını verdiği yazısıyla güncel yorum devam ediyor. Hrant Dink kitabını çalışırken üst düzey bir güvenlik bürokratından dinlemiştim. O dönem gündemde olan azınlık düşmanlığı için şu örneği vermişti. Bir bahçeyi düzenli aralıklarla sularsanız, tohum atmasanız bile orada ayrık otları biter. Anlatmak istediği şuydu. iki bin dört iki bin yedi yılları arasında Hristiyan misyonerler, kilise evler ve yabancılara satılan topraklar gibi konularda o kadar çok yalan ve abartılı haber çıktı ki herhangi bir örgüt organize etmese bile durumdan vazife çıkaran bir genç eline silah alıp medyanın hedef gösterdiği birilerini öldürebilirdi. Nitekim Hrant Dink'i, Rahip Santaro'yu veya Malatya'daki yayın evi cinayetini işleyen milliyetçi gençler, öldürdükleri kişileri doğru düzgün tanımıyordu bile. Hepsi de ifadelerinde medyadaki haberlerden etkilendiğini, ülkesi ve dini için bu cinayeti işlediğini anlatmıştı. Tabii ki mevzu bu kadar basit değildi. Karanlık bir el, organize bir şekilde misyonerleri hedef almış, bir yandan azınlıkları şeytanlaştırırken öte yandan da milliyetçi duyguları körüklemişti. Uyutulan hücreler devreye sokulmuş ve cinayetler işletilmişti. Bu hatırlatmayı yapmamın nedeni şu. Yaşanmış bunca acı tecrübeye rağmen Türkiye aynı filmi bir daha izliyor. Dün başka amaçlarla başka gruplar afişe edilip hedef alınmıştı. En kötüsü ise hükümetin emrindeki medya. Havuz medyasında çıkan yazılara, manşetlere, televizyonda konuşulanlara bir bakın. Söylenmedik söz, edilmedik hakaret kalmadı. İftira ve yalanın sınırı yok. Herkes hain, herkes ajan. Maaşları bizim vergilerimizden ödenen aktrollerse bu nefret söylemini sosyal medyada yayıyor. Twitter'dan Facebook'a her yerden kin ve nefret akıyor. Fethullah Gülen'den Aydın Doğan'a, Selahattin Demirtaş'tan TÜSİAD'a, hatta şehit yakınlarına kadar hedefe konmayan kalmadı. Hoşa gitmeyen kim varsa hain, ajan, İsrail uşağı, Ermeni dönmesi. Ekilen nefret tohumlarının toplumda neden olduğu yıkımı anlamak istiyorsanız, yakın akrabalarınızdan başlayarak sağa sola bir kulak verin. Duyduklarınız, işittikleriniz vücut kimyanızı bozmaya yetecektir. Son Dağlıca ve Iğdır şehitleri sonrası çıkan olaylar gösterdi ki toplum patlama noktasına getirilmiş. Ayrıca unutmamak gerekir ki toplumda yıllardır Kurtlar Vadisi seyredip Polat Alemdar olma sevdasında binlerce genç var. Kibirli bir el onları organize etmese bile mevcut iklim istenmeyen olaylara neden olabilir. Eğer muktedirler ve A K P'nin kullandığı havuz medyasının pompaladığı nefret söylemi son bulmaz, toplum rehabilite edilmezse bizi çok kötü günler bekliyor.
Olayın bir de dış dünyaya bakan boyutu var. A K P ve kurmaylarının ektiği nefret tohumları, medya ve ifade özgürlüğüne yönelik her saldırı Türkiye'yi dünyada giderek yalnızlaştırıyor. Hem Koza İpek'e baskın hem de hürriyete yönelik saldırılar Washington'da zaten yerlerde sürünen Türkiye'nin itibarını daha da aşağılara çekti. Nitekim son iki hafta içinde diplomaside çok rastlamayacağımız sertlikte uyarılar geldi. Amerika'nın anayasa vurgusu yapması, uluslararası standartları hatırlatması önemliydi. Amerikan yönetiminin seçici adalet olmaz söylemi de Türkiye'de sürdürülen cadı avına bir gönderme. Yani okyanusun bu tarafında paralel devlet söylemine itibar edilmiyor. En kötüsü de Washington'da Türkiye dostu kalmadı. A K P'nin kesenin ağzını açıp delice para akıttığı lobi şirketleri bile idareten bir şeyler yapıyor. Özetle muktedirlerin ve A K P'nin besleyip büyüttüğü nefret söylemi Türkiye içinde toplumu parçalanma noktasına getirirken dünyada da ülkemizi yalnız bırakıyor. Her iki durum da Türkiye için hayra alamet değil, diyor Adem Yavuz ARSLAN Bugün gazetesindeki yazısında.